Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hem gözünüze hem damağınıza hitap edecek tart kalıbında muhallebili kek tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Arkadaşlar uygun bir kasemizin içerisine 2 adet yumurtamızı kıralım. Ve 1 çay bardağı kadar toz şekerimizi ilave edelim. Dilerseniz çırpıcı, dilerseniz de rondo ile köpük köpük olana kadar çırpalım. Ben biraz karıştırdıktan sonra rondo ile devam edeceğim. Benim arkadaşlar çekme işlemim bitti. Köpük köpük oldu. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Ve 2 çay bardağı kadar da arkadaşlar unumu ekliyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de kabartma tozunu ekleyelim. Karıştıralım. Arkadaşlar ben sütü unutmuşum. Şimdi ilave edeceğim. Biz hiçbir sorun olmayacak. Unumuzu çırptıktan sonra da sütümüzü ekleyip çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar tart kalıbımız 27 santimlik tart kalıbımızı margarin ile veya da sıvı yağ ile yağlayalım. Ben margarin ile yağladım. Çıkması daha kolay olsun diye biraz da un sepeleyebilirsiniz. Eğer kalıbınızdan kolay ayrılmıyor ise. Güzelce homojen hale geldikten sonra hamurumuzu arkadaşlar yağladığımız tart kalıbımızın içerisine alabiliriz. Bu şekilde. Arkadaşlar önceden fırınımızı 180 derecede ısıtalım. 180 derecede pişirme işlemine de devam edeceğiz. Hamurumuzu ekledikten sonra arkadaşlar önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza kekimizi koyalım. Ve muhallebisi için arkadaşlar 1 çay bardağı kadar toz şekerimizi alalım. Önce kuruları ilave ediyoruz. 1, 2, 3 yemek kaşığı kadar da arkadaşlar unumuzu ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım. Önden kuruları karıştırmamızın nedeni muhallebinize topak topaklanmalar olmayacaktır. 2,5 su bardağı kadar da süt ilave ediyorum arkadaşlar. Ve ocağımızın üzerinde arkadaşlar kaynayana kadar karıştıralım. Koyulaşana kadar.
Ununuz biraz tepeleme olursa daha iyi olur. Her unun markasından markasına da değişebilir koyulaştırma oranı. Arkadaşlar bir pakette şekerli vanilimizi ekliyoruz. Koyulaştı benim muhallebim. Bir yemek kaşığı da margarin veyahut da tereyağı ekleyip karıştırıyoruz ve ocağımızın üzerinden alıp soğumaya bırakıyoruz. Ve kekimiz pişti arkadaşlar. Şimdi birazdan ters çevirme işlemini gerçekleştireceğim. Kekimiz de soğuk, muhallebimiz de soğuk olacak hamur olmaması için. Bu şekilde tart kekimiz kalıptan çıktı ve soğuyan muhallebimizi de üzerine alabiliriz. Spatula yardımıyla de düzeltebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle bir bant veya da yağlı kağıdınızı eşit şekilde bu şekilde kesebilirsiniz. Ben süslü bir bant bularaktan bu şekilde bantlarımı eşit olacak şekilde arkadaşlar bu şekilde düzledim ve kakao, bir yemek kaşığından biraz fazla kakaomu arkadaşlar bu şekilde gezdiriyorum ve bantların ucundan tutup kaldırıyorum bu şekli verebilmek için. Çok kolay, çok pratik. Görüntüsü harika, lezzeti de harika arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz WhatsApp, Instagram, TikTok gibi mecralarınızdan sevdiklerinizle paylaşabilir arkadaşlar. Bu videoyu onların da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada meyvelerimle muz, portakal ve çilekli süslemelerimi tamamladım arkadaşlar. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Kesinlikle hepinize yapmanız için tavsiye ederim. Misafirlerinize, 5 çaylarınıza, çocuğunuzun doğum günlerine yapabileceğiniz en güzel kek tariflerinden bir tanesi muhallebili tart kek arkadaşlar.